Sofi dua yoluyla mürşidine destek verdiği sürece kendisine himmet hem daha yüksek gelir hem de manevi menziller daha çabuk kat eder. Ve dahi sıkıntılardan daha çabuk selamete çıkmasına bu bir vesile olur. Çünkü o büyüklerin şanındandır ki kendisine bir adım gelene onlar 10 adım gelir. Şu unutulmamalıdır ki mürşidlerinin de müridlerinin duasına ihtiyaç vardır. Mürşide sadece yani Fatiha okuyup bağışlama yapmakla destek olunmaz. Ayrıca mürşidine de özel dua yapılması şarttır. Şimdi bir mürşid için nasıl dua yapılır? Birkaç örnek verelim. Ya Rabbi, mürşidimin tasarruf yetkisini arttır. Mürşidimin ahiretteki şefaat hakkını arttır. Mürşidimin manevi derecesini arttır. Mürşidimin lütuf ve ikramını arttır. Mürşidimin manevi kuvvetini arttır. Mürşidime irşadında kolaylık ver. Daha bunun gibi sofi aklına ne geliyorsa mürşidi için gönlünden gelen duaları yapabilir. Biz olmazsa olmazı duaları paylaştık. Bu dualar mürşidi için muhakkak edilmesi lazım. Eden kazanır, etmeyen ziyanda olur. Bu fakiri de inşallah dualarınızda unutmayınız. Ziyadesiyle memnun oluruz.